Arkadaşlar bugün bir RP ile karşınızdayız. O zaman başlayalım.
Ya. Ya. Öf ya.
Gelme yine. Gelme.
Para kazan. Dın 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 dın. Okula gidelim.
Şimdi gelme.
Ha.
Biraz çok.
Öf ya.
Okul formamızı giyelim.
Öf ya.
Videoyu durdurdun mu? Videoyu durdurdun mu? Videoyu durdurdun mu?
Bir şey olmaz. Aman ya. Mahalleye gidelim de. Hı. Hı. Buradan bir tane araba. Gidelim. 1, 2, 3, 4, 5.
Nerede buraya Nerede okul forması?
O bende yok.
Hayır,
Bende yok.
bu.
Ben başka bir şey giyeceğim. Sen de. Çünkü sende bende olmayan şey var. Sende bende olmayan. Bende sende olmayan bir şey var. Aman ya. Gidelim. Kaykayda gideyim. Okul formamı giymeyi unuttum.
Seni Merve'yi bekliyorum.
He?
Seni Merve'yi bekliyorum. Merve'nin evi neredeydi ya? Ha, orada. Merve dur, dur Merve, dur Merve.
Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar video durdurulmuş, devam edelim.
Evet arkadaşlar. Şu anki dersimize hoş geldiniz. Şu an İngilizcenin 3. ünitesi, açın bakalım kitapları. Videoyu durdur.
Evet.
Sonra teneffüs oldu, hadi gel.
Kanka. Bir şey söyleyeceğim.
Kantine gidiyorum ben.
Ben kantine gitmeyeyim ya.
Neden?
Çünkü param yok.
Gel sen bana, gel gel ben sana ısmarlayayım, gel.
Yok yok, gerek yok.
Ya gel.
Tamam.
Ben sessiz unutmuşsun.
Hı?
Gel gel git git. Buraya gel. Otur şuraya. Otur Merve buraya. Ha?
Dur bir bakayım. Tamam.
Bekle o oyundan kalk. Hı. Ders başlamak üzere.
Başlattım.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Gel kütüphaneye gidelim, kitap okuyalım.
Ben de dolaba gireyim.
Aldım. Kanka orası öğretmenler odası burada. Bana git çabuk ya.
Okudum bile.
Tamam. Zil çaldı, gidelim.
Şey dersi yok mu?
Bilgisayar dersine gidelim. Otur. Ha sonunda teneffüs oldu, gel.
Yok ya. Dur yeni başlattım.
Kütüphaneye git. Aa.
Evet.
Evet çocuklar oturun. Evet çocuklar bilgisayarları açın.
Açtık hocam. Siz gelmeden önce arkadaki iki sıra sizden önce açtı. Kendi bilgisayarlarını siz söylemeden.
Neden açtınız? Ben size demedim mi? Ben gelmeden önce açmak yok diye bilgisayarları. Tamam. Bir daha açmayacaksınız. Eğer açarsanız ceza veririm.
Ama bunu her gün yapıyor.
Yapmasınlar yoksa ceza veririm bir dahakine.
Tamam.
Bakın haftaya pazartesi günü dersimiz var lütfen. Evet çocuklar bugünkü dersimiz sunum. Sunum yapmak. Şimdi siz sunum yapacaksınız. Ondan sonra bize sunacaksınız. Okey mi?
Hocam bir şey söyleyeceğim.
He.
Arka sıra bu arada bana bir şey açtı böyle kameradan. Tamam mı? Böyle bir şey filan. Birisi böyle bir şeyleri şikayetler falan atıyor.
Oğlum kapat bilgisayarı, sen bir şey yapmıyorsun.
Hayır. Ama canlı yayın açmış bana.
Oğlum kapat canlı yayını. Allah Allah.
Benim ama bilgisayarımdan. Şu an kapatamıyorum.
Bekle ben kapatırım. Hı, kapattım. Oğlum sen bak, kapat bilgisayarını, hatta git dışarıda öylece dur, tamam mı? Söyle.
Tamam. Öf ya. Hocam beni çağırdınız yana. Ne oldu?
Sunumu kızım ben seni çağırmadım ki.
Çağırmışsın.
Ha. Ha. Ha, sen bana bir su alıp gelir misin?
Ne?
Su alıp gelir misin?
Tamam alırım. Parayı da alayım. Bir su istedi hocam.
Hocam tuvalete gidebilir miyim?
Alın.
Tabii gidebilirsin.
Suyu da çağırdım. Alın hocam. Böyle bir tane su verdi.
Sunuma başlayın.
Alın. Alın. Tamam.
Hocam sunuma başlayalım mı? Başlayın.
Hocam benimki bitti.
Tamam, sun şimdi bize.
Hocam şimdi. Dur dur. Reklam yok.
Olmazsa
Tamam mı? Hocam burada.
Video durdur.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Hocam ben de bitirdim. Tamam gel. Video durdur. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, teneffüse çok okul çıkışına az kalmış.
Hı?
Şimdilik serbestsiniz. Evet serbest.
Tamam. Bir sınıftan çıkmayalım mı?
Çıkmadan şeyler yapın.
Kapatayım. Tamam.
Tamam şimdi teneffüs oldu, hadi gel.
Ve
Çık soru.
çıkış oldu. Gidelim.
Beklesene beni. Çantamı takayım.
Ben zaten takılı gitmiştim oraya.
Tamam sen beni bekle. Çantamı takacağım.
Sesini aç.
Gel.
Hı? Tamam.
Gel.
Ben evime gidiyorum. Bize gelmek ister misin?
Olur. Peki anneme haber ver. Anne bugün ben bir arkadaşımın evine gideceğim. Tamam. Selam.
Selam.
Neredesin? Ha.
Buradayım.
Böyle mi var evin?
Evet.
Aa, güzelmiş. Bekle, giyineyim ben.
Tamam. Ben de çıkayım.
Dur ya da sen odanda ol, ben tuvalette giyinirim.
Yok be.
Yok ol sen orada, ben giyinirim.
Giyinme odası var.
Aa, nerede?
Burada.
Aa, tamam.
Hı hı. Ben burada giyiniyorum.
Sen çıkabilir misin?
Tamam. Tamam giydim. Yemek yapayım. Bari. Tamam.
Kanka neredesin?
Buradayım.
Aa.
Hı? Ben de böyle bir şeyler filan filan işte hazırlıyordum. Hı hı. Bir şey söyleyeceğim. Biz de bugün kalsana.
Bilmiyorum ki. Annem beni birazdan alacak mı?
Aa, söylesene ya.
Yakında demem ki annem beni AVM'ye götürecek mi?
Aa, tamam o zaman.
Oyun ne? Oyun.
Ya tamam.
Aslında yemek bile yesem de aslında Aslında yemek yesem de bir şey olmaz çünkü canım istemiyor.
Tamam. Burası bu arada ödev yapma kısmı hem de yemek yenilen kısım. Hı hı.
Tamam neyse bir dakika. Alo anne. Kapıda mısın? Tamam anne geliyorum. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Üf ya.
Merve de çağırayım. Tamam. Alo. Alo.
Alo.
Merve gel şuraya.
Ne oldu?
Gel işte. Heh.
Tamam.
Annemi takip et. Yani beni takip et.
Hı, tamam. Nedeni?
Seni güzel bir yere götüreceğim. Yani.
Hı hı.
Video durdu. Ya.
Hı.
Hani videolarda gördün.
Videoyu başlattım.
Kanka bak burası ünlü AVM.
Aa.
Bak burada Özgür TV bile var.
Aa.
Çok seviyordum bu AVM'yi. Çok da gitmek istiyordum. Ben geldim gittim.
Evet. Bunlar cidden bedava mı?
Bedava onlar ama izin gerektiriyor girmek için.
Ha.
Gel şuradan geç.
Girebiliyor muyuz?
Gir buraya. Geç buradan.
Aa.
Dur. Kanka demir bir şeyler varsa bırak onları sonra geri alırsın.
Demir bir şey yok ki.
Nasıl ya? Sanki tekrar gir. Dıt. Kanka ya var işte.
Şapkam demir.
Kanka şaka yaptım gel. Şaka yaptım gel. Dıt.
Bir şey söyleyeceğim. Benim bu arada şapkam bu arada da demirden yapılma.
Tamam gel.
Yeter.
Beni takip et.
Aa, burası ne?
Sinema bölümü orası. Şimdi sinemaya gideceğiz.
Aa.
Annem bir şeyler bakacak. Burada mısır yeri yok mu ya?
Wow. Bilmiyorum.
Neyse artık istediğin burada.
Aa, orada ne var? Bunları oynayalım.
Tamam o zaman. Daha çok sinemaya vardı. Sinemaya vardı. Gel buraya.
Hadi oyun oynayalım.
Gel şuraya.
Geldim.
Hı? Burada istediğin oynarsın. Gel şunu oynayalım.
Şu çok güzel.
Şunu nasıl oynayalım?
Sen burada dursan olur mu? Ben annemin yanına gidip geleceğim de.
Tamam.
Sen de beni izliyor musun?
He?
Sen de beni izliyor musun?
Orada ne var?
Hayır, sen bana değil, sen beni gizlice izliyor musun? Annem neden bu kadar zor meseleleri yerleştiriyor ya? Nereye gidiyor ya?
Bu nereye gidiyor ya?
Ha? Anne? Neden buradasın? Bir şeye bakacağım. Aşağı bak, ne alacaktım ama. Çok anne. Hı, burada dans edeceğim. Merve unuttum ben. Görüşürüz anne. Aa, dans mı ediyorsun?
Evet.
Sen bende dans ediyorsun.
Çok eğlenceli. Gelsene bunu oynayalım.
Bak dansı nasıl? Daha yeni öğrendim.
Çok güzel. Çok güzel kanka, hadi. Oynamayacak mıyız? Oynamayacak mıyız? Wow.
Şu an ne yapıyorsun?
Oynuyoruz. Şu an eve gitmem lazım.
Hı hı.
Hadi hoşça kal.
Biz de geleceğiz zaten, gel. Kanka dur, senin stilini değiştirmek lazım. Gel bir buraya. Hı?
Bizim
Gel buraya, neredesin ha? Şimdi sana öyle bir güzel kıyafet seçeceğim ki beğeneceksin.
para yok ki.
Ha? Gel bir buraya.
Param yok ki.
Bas ver. Hı, gel şuraya.
Geldim.
Çok güzel bir kıyafet Merve. Çok bunu denemelisin. Gel bir.
Tamam.
Gel bak, burası çok güzel. Çok güzel. Hemen bunu beğenmelisin. Bunu giymelisin bile.
Birisi var.
Tamam gel kanka, burada otur. Görmez kimse seni.
Çıktı galiba. İçine gireyim. Bu yokmuş gibi davranalım.
Tamam. Video durdur.
Melis ya bir şey durdurman lazım.
Ya.
Video çıkıyor. Giyindim kanka.
Oo, çok güzel. Bak bir ders bir şey söyleyeyim mi?
Bir tane daha bunun
Söyleme.
söyle.
600. Deneme olmamıza rağmen bir güzel olmuş. Tamam, bunu alıyoruz. Ben
Aa, bir deneyeyim. Atıyorum. Ay giyindim kanka. Giyindim kanka, nasıl olmuş?
Bu da 601. deneme. Bu da iyi olmuş. Tam bunu alıyoruz.
Bir de altlığını da bir deneyeyim. Bu arada bunların altlığı da var.
Tamam alalım.
Altlığıyla beraber değil mi? Nasıl olacak? Diğerinde bu arada altlığı var. Setli yani. Onu da bir göstereyim. Setliği göstermedim. Böyle teker teker giydim. Dur bir göstereyim. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Hadi hoşçakalın.